Merhabalar, Lezzet Evi YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte mayasız hamurdan çay demlenene kadar hazırlayabileceğiniz, yapımı oldukça pratik ve çok lezzetli bir börek tarifi hazırlayacağız. Yapım aşamasındaki bütün püf noktaları için tarifi sonuna kadar izlemenizi önemli tavsiye ederim. Buyurun tarifimizin yapımına geçelim. Tarifimize öncelikle sebzelerimizi doğramakla başlayalım. üç adet çekirdeklerini temizlemiş olduğumuz sivri biberlerimizi küçük küçük doğrayalım. bir adet kapya biberimizi de küçük küçük doğrayalım. Yarım demetten daha az maydanozumuzu da küçük küçük doğrayalım. Ve son olarak iki adet patatesimizi rendeleyelim. Sebzelerimizi bu şekilde hazırladıktan sonra böreğimizin hamurunu hazırlayalım. Çırpma kabımızın içerisine dört adet oda sıcaklığındaki yumurtalarımızı ve bir buçuk tatlı kaşığı tuzumuzu alalım ve tuzumuz eriyene kadar iyice karıştıralım. Benim peynirim tuzlu olduğu için ben bir buçuk tatlı kaşığı tuz kullandım. Sizler tuz miktarını damak tadınıza göre ayarlayabilirsiniz. İçerisine bir su bardağı ılık sütümüzü, bir su bardağı oda sıcaklığındaki yoğurdumuzu ve bir su bardağı sıvı yağımızı ekledikten sonra bütün sıvı malzemelerimizi tekrar karıştıralım. Sıvı malzemelerimizi iyice çırptıktan sonra üzerine unumuzu kontrollü bir şekilde ekleyelim. Ben toplamda dört su bardağı un kullandım. Sizlere tavsiyem, sizler de ununuzu kontrollü bir şekilde ekleyerek hamurunuzu hazırlayın. Kullanacağınız unun markasına ve kalitesine göre alacağı miktar değişebilir. Bir paket kabartma tozumuzu da ekleyelim. Kullanmış olduğum bardak ölçülerini ve malzeme listesini detaylı bir şekilde videonun alt tarafında bulunan açıklamalar kısmına ekleyeceğim. Oradan da bakıp faydalanabilirsiniz. Hazırlamış olduğumuz börek hamurumuzun içerisine doğramış olduğumuz sebzelerimizi de ekleyelim. Ben bir kase küçük küçük doğranmış köy peyniri kullandım. Sizler dilerseniz bu tarifi hazırlarken lor peyniri de kullanabilirsiniz. Peynirimizi ekledikten sonra bir spatula yardımıyla hamurumuzu iyice karıştıralım. Tam da tarifimi buraya kadar izlediyseniz lütfen kanalıma abone olmayı, küçük dahi olsa bir yorum yapmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın. Ayrıca sağ alt tarafta bulunan bildirim zilini de açarsanız paylaşacağım bütün yeni tariflerden anında haberdar olabilirsiniz. Kanalımın büyümesi için kıymetli destekleriniz benim için çok önemli.
Börek hamurumuzu iyice karıştırdıktan sonra taban kısmını ve kenarlarını tereyağı ile yağlamış olduğumuz tepsimizin içerisine aktaralım. Spatulamızla her yeri eşit olacak şekilde hamurumuzu düzeltelim ve önceden ısıtılmış yüz seksen derecelik fırında alt üst ayarda pişirmeye gönderelim. Böreğin pişti, fırından aldıktan sonra şöyle üzerine sıcakken yarım tatlı kaşığı kadar tereyağı sürdüm. Ve böreğimiz hazır. Sizlere şöyle dokusunu da yakından göstermek istiyorum. Hamur yoğurmadan ister kahvaltıya ister beş çayına çok kısa sürede hazırlayabileceğimiz çok güzel bir lezzet. Umarım bu tarifimi dener ve beğenirsiniz. Şimdiden yapıp deneyecek olan herkese afiyet olsun diyorum. Yeni tariflerde ve videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.